Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli öğrencilerimiz, bu dersimizde de tefaul babını işleyeceğiz. Tefaul babını. Daha önceki derslerimizde e, sülasi fiillere bir harf eklenerekten oluşturulan rubai fiillerden ifal, tef'il ve müfaale babını işlemiştik. Sonra sülasi fiile iki harf ekleyerek oluşturulan humasi fiillerden elifle başlayan infial, iftial ve if'ilal bablarında işlemiştik. Yine hümasi fiillerden T ile başlayan tefeül babını da işlemiştik. Şimdi tefeül babından devam ediyoruz. Bakınız bu tefeül, tefeale, yetefealu, tefeül. Bu ise tefeül babı oluyor. Tefeale mazisi tefeülün e, muzarisi oluyor. Bundan sonraki derslerimizde zaten hümasi beş harfli olanlar bitiyor. Sülasi fiile üç harfi eklenerekten oluşturulan e, südasi altı harfli fiillerden devam edeceğiz. İstifal, if'ilal, if'ival ve if'ilal bablarından devam edeceğiz. Şimdi bu dersimizde tefeül babının e, nelerinden bahsedeceğiz? Nasıl yapıldığından, bu babın anlam özelliklerinden, bu baba giren fiiller hangi anlamlar kazanıyor onlardan. Bununla ilgili bol bol örnekler vereceğiz. Mazisi, muzarisi, emir, mastar, ismi fail ve ismi mef'ulleri nasıl yapılıyor onları vereceğiz. Ayet ve hadislerden de birkaç tane örnek vereceğiz. Şimdi bu babın yapılışından bahsedersek. Aslında sülasi fiile iki harf eklenerekten oluşturulan e, hümasi fiiller ikiye ayırmıştık değil mi? Beş harfli olanları. Elif ile başlayan infial, iftial, if'ilal. Bir de T ile başlayanlar tefaül ve tefaül idi. Bunların hümasi beş harfli fiillerin e, sonuncusunu görüyoruz. Tabi üç harfli e, fiillere iki harf eklenerekten oluşturulan hümasi fiiller. Bir de dört harfli fiillere bir harf eklenerekten oluşturulanlar var. Onları da daha sonra e, göreceğiz. Bunun yapılışı nasıl arkadaşlar? Tefaül babının aslında sülasi fiilin başına e, T getiriyoruz ve ilk harften sonra da bir elif getiriyoruz. Bu şekilde harf sayısı beşe çıkmış oluyor. Hümasi olmuş oluyor bak. En başa T getiriyoruz. Bu kırmızı renkli olan. F ilk harfinden sonra da elif getiriyoruz ve tefeale muzarisi yetefealu mastarda tefeulun şeklinde e, oluyor. Zaten babın ismi de bu mastar olmuş oluyor. Yapılışı bu şekilde tefeale şeklinde. Sonradan eklediğimiz harfler bu T ve elif sakin elifi eklemiş oluyoruz. Evet. Tefeale mazisi, muzarisi yetefealu, mastar tefeulun, emir tefeal. Emiri nereden getiriyoruz arkadaşlar? Aslında muzariden getiriyoruz. Muzari harfini atıyoruz. Sonunu sakin yapıyoruz. Tefeal. Hiçbir değişiklik yok. İsmi faili mutefeilun, ismi mef'ulü de mutefealun şeklinde oluyor. Mesela nesebe, tenasebe, yetenasebu muzarisi, tenasubun, tenaseb, mutenasibun, mutenasebun şeklinde e, oluyor arkadaşlar. Şimdi bu babın bir de anlam özelliklerinden bahsetmek gerekirse, Tefaul babı e, tabi bu babtaki fiillerin e, özneleri ve nesneleri açısından e, anlamlarda farklılık gösterebilmektedir. Bu e, babtaki en önemli anlamlardan biri, en çok karşımıza çıkan anlamlardan birisi isteşlik anlamı vardır. E, bu fiil özneleri açısından isteşlik ifade eder. Yani işin karşılıklı yapıldığını belirtir, onu ifade eder. Mesela şarake ya da şerike ortak olmak, teşarake ortaklaşmak, karşılıklı e, yapılan bir şey. E, şarake orada da bir müşareket, katılmak, bir ortaklaşa olma şeyi var ama teşarekede bu e, daha bariz ve daha uzun süreli, daha devam eden e, anlamına geliyor. Mesela sebeka geçti, yendi, galip geldi ama tesabeka yarıştı e, anlamı vardır. Hatta yarışı daha uzun süre devam ettirdi anlamı da vardır. Sademe çarptı, tesademe çarpışma. Avun mesela yardım. Teavun ise yardımlaşma, karşılıklı yardımlaşma anlamında mesela. E, avene o da yardım etmek ama teavun karşılıklı e, yardımlaşmak, karşılıklı birbirine yardım edişmek. Belki bu ibare Türkçe açısından doğru değil ama karşılıklı yapma anlamını vurgulamak için böyle söyledik. İşbirliği yapmak, birbirine yardım etmek anlamında. Tenasara mesela, nasara yardım etti. Tenasara karşılıklı birbirine yardım ettiler e, anlamında oluyor arkadaşlar. Mesela tenasara Ali ve Ahmet. Ali ve Ahmet ne yaptı? Birbirine karşılıklı yardım ettiler.
Tenasara fiilinde. Hatta bunun en güzel örneği de ve teavenu, yardımlaşın, karşılıklı birbirinize yardım edin. Alel birri ve takva, iyilik ve takvada birbirinizle yardımlaşın anlamında. Bu karşılıklı isteşlik anlamını burada net bir şekilde görebiliyoruz. Tefaül babının diğer en çok karşılaştığımız anlamlarından birisi de mutavaat ifade ediyor. Dönüşlülük. Yani fail fiili hem yapan hem de fiilden etkilenen e, durumunda oluyor. Mesela tekamele olgunlaştı, tezayede arttı, tenakasa noksanlaşma, eksilme e, anlamlarında bu e, mutavatı göre e, biliyoruz. Hatta e, bu bab mesela müfaale babındaki bazı fiilleri de dönüşlü hale getiriyor. Normalde müfaale, ba'ade fiili müfaale babından değil mi? Ba'ade yubaidu mubaade. Ba'ade uzaklaştırdığı demek bak, müteaddi bir fiil. Mef'ul alabilen bir fiil. Ama bu tefaül babına gelince tebaade uzaklaştı anlamına geliyor. Bak burada dönüşlülüğü daha net bir şekilde e, görebiliyoruz. Bak ba'ade uzaklaştırdı. Tebaade ise uzaklaştı e, anlamına geliyor. Mesela ba'attuhu onu uzaklaştırdım. Fetebaade o da hemen uzaklaştı e, anlamına geliyor. Buradaki mutavatı net bir şekilde görebiliyoruz. Yine bu mutavatla ilgili olan bir durum. Yani nesneleri açısından baktığımız zaman da bu baptaki fiiller genelde mef'ul almazlar. Çünkü fiili yapan fail aynı zamanda fiilden etkilenen e, konumunda. O yüzden ayrı bir mef'ul almıyorlar. Geçişli değil, lazım e, fiiller oluyor bu baptaki fiiller. Meyil, meyletmez. Temayele mesela meyletti. Tefahara övündü. Kendi kendiyle övündü. Değil mi? Tenasebe uygun oldu, münasip oldu. Bak nesebe ya da nesibe nispet. Değil mi? Aslında tenasüp de nispetlerinin yani oranlarının e, aynı olması. Aynı oranda olması, aynı oranda oluyor, olunca ne oluyor? Birbiriyle daha uyumlu olmuş oluyor. Fakat e, yani genelde mef'ul almazlar dedik ama fakat bazı fiilleri mef'ulde alabilir. Bu baptaki bazı fiiller mef'ulde alabiliyorlarmış. Mesela tedarake tedarik etti. Mesela tenavele yedi. Tenaveltul fatura kahvaltıyı aldım yedim gibi. Mesela tecavüze mesela haddi aşma, öteye geçme anlamlarında burada mef'ul alabildiğini, müteaddi fiillerde olabileceğini görmüş olduk. Ama genel itibariyle nesne alamayan fiiller olduğunu söylüyoruz. Bu biraz daha e, istisnai bir durum ama Tabii ki e, yine de çok da az değil. Belli sayıda bunlardan da olabiliyor, mef'ul alabiliyor. Bu bapta yine gördüğümüz durumlardan biri de bu mastarlarda, bu baba giren fiillerde e, nedir? Gerçekte olmayan bir hali varmış gibi gösterme, yani yapmacıklık e, anlamı da varmış bu babda. Öyle bir anlamda ortaya çıkabiliyor. Mesela cehile, cahil oldu, bilmedi. Tecahele, yani cahil gibi davrandı, bilmez gibi davrandı anlamında. Tecahele yetecahelu tecahul. Hatta edebiyatta duyduğumuz tecahüle arif sanatı değil mi? Bir şeyi bilmezden gelme. Aslında bildiği halde bilmezden gelme, bilmez gibi davranma e, sanatıydı. Temarada mesela hastaymış gibi davrandı. Hasta olmadığı halde hastaymış gibi. Tegafele, gafil gibi davrandı. Yani bilmezlikten geldi. Mesela teşe'ara, şe'ara şiir, yani şairlik tasladı. Aslında gerçek şair değil ama şairmiş gibi davrandı. Temavete mesela mevt, mate öldü, mevt ölüm. Temavete ölü numarası yap. Mesela beka ağladı, tebake yalancıktan ağladı, ağlarmış gibi yaptı. Tenaveme, name uyudu, tenaveme uyur numarası yaptı anlamlarına e, geliyor. Şimdi e, bu bapta da diğer baplarda da e, genelde karşımıza çıkan bir durum arkadaşlar. Yani fiile eklenen her bir harf anlamda da artış anlamına geliyor. Mesela katele fiiline bakalım. Katele öldürdü. Katele aslında karşılıklı öldürüştü, birbirini öldürmeye çalıştı. İşte savaştı diyoruz biz buna. Tekatele e, bu da karşılıklı savaştı. Ama bu tekatele daha uzun süreli ve devamlı. Yani sürekli anlamda bir artış oluyor bak. Bu katele öldürdü. Biri birini öldürdü ama katele karşılıklı birbirini öldürmeye çalıştı. Tekatele bu karşılıklı birbirine öldürme biraz daha devam ettiği savaşma, vuruşma, çekişme gibi e, anlam artışı devam ederek gidiyor. Eklenen her yeni harf yeni bir anlam demek. E, bu babla ilgili olaraktan son olarak hatırlatmamız gereken bir şey, ismi mef'ulü çok fazla e, kullanılmıyor. Yani ismi mef'ulünü söyleyebiliriz ama pratikte çok fazla da bir karşılığı yok. İsmi fail ve ismi mef'ulü benzer anlamlara geliyor. Şimdi bu babla ilgili örneklerimizi artıralım. Burada mazi muzarilerini, mastarını, emir, ismi fail ve ismi mef'ullerinin nasıl geldiğini e, ifade edeceğiz. Farklı fiil örneklerinden burada anlamlarını da vereceğiz. Tabi isim mef'uller çok fazla kullanılmaz demiştik ama biz yine de bir kısmını verdik.
Evet, tefaale yetefaalu tefa'ulun mastarı tefaal emir. Tefa emir nereden geliyor? Muzari'den geliyor. Direkt muzari harfini atıyorsunuz. Sonunu da sakin yaptığınızda bak tefaal. İsmi faili mutefailun şeklinde. Mesela tebaade yetebaadu muzarisi tebaat şey tebaudun değil mi? Bu da e, ne oluyor arkadaşlar? Mastarı olmuş oluyor. Tebaat emri mutebaidun. Bu da ismi faili oluyor. Tenavele mesela yedi. Tenavele yetenavelu tenavul. Yani mastarıyla mazisi aynı. Biz buraya kopyala yapıştır yaptığımız için bunların harekesini değiştirmemişiz mesela. Sadece tenavele tenavulun olduğunda mastar oluyor. Mesela emir tenavel ismi faili mutenavilun şeklinde. Mesela terakeme yeterakemu terakumun. Mesela mastarı bu şekilde terakem muterakimun. Mesela teka'ade yeteka'adu teka'udun. Teka'at emir mutekaidun ismi faili mutekaadun ismi mef'ulü şeklinde. Mesela tebarake yetebaraku tebarukun. Tebaruk tebarak. Bu da emir oluyor arkadaşlar. Sonunu da sakin yapıyoruz tabii ki. Mutebarikun mutebarakun şeklinde. Tesabaka yarışmak mesela. Sebaka geçti ama tesabaka karşılıklı yarıştı anlamında. Tesabaka yetesabeku e, tabi muzarisinin sonu ne olacak? Damme olacak. Tesabukun e, tesabukun mastarı tesabek. Bu da e, emir olmuş oluyor arkadaşlar. Mutesabikun e, şeklinde. Tehavele yetehavelu tehavulun mutehavel mutehavilun şeklinde. Evet. Yine bolca örnek vermeye devam ediyoruz. Teşarake yeteşaraku teşarukun muteşari şey teşarak emiri muteşarikun bu da ismi faili oluyor. Tesademe mesela sademe çarptı. Tesademe çarpışma mesela. Tesademe yetesademu tesadum. Tesadum mutesadem emiri e, mütesadimun e, şeklinde ismi failde. Mesela teavene yardımlaşma, yeteavenu teavun değil mi?
Teaven yardımlaş emir. Muteavinun ismi faili şeklinde. Tekamele. Tabi mesela tekamelenin anlamını bilmiyorsunuz. Bu bablar bizim tabi çok işimize yarıyor. Mesela tekamelenin anlamını bilmiyorsunuz. Çekmeye devam ediyoruz mesela. Mazi, muzarisi yetekamelu, mastarı tekamul. Tekamul değil mi? Olgunlaşma, kemale erme anlamında. Bak tekamul bize bir yerden hatırladık geliyor. Tekamel, mutekamilun. Mesela tezayede, yetezayedu, tezayüdün şeklinde. Tezayet, mutezayidun, mutezayedun şeklinde. Mesela tenakasa. Tenakasa noksanlaştı, nakıs oldu. Yetenakasu, tenakusun, tenakas, mutenakisun. Mutenakisun e, bu bir yerlerden lazım bize. Mesela teakabe. Teakabe nedir anlamını bilmiyoruz. Mesela akabe art arka geri demek. E, mesela teakabe yeteakabu teakubun teakab muteakibun. Muteakibun. Mesela e, nedir? Biz Türkçe'de kullanıyoruz değil mi? Müteakiben. Peşi sıra birbirini takip etti. Müteakip. Müteakip. Değil mi? Bak bu da e, ismi failinden bize bildik bir kelime çıktı. Mesela tevafaka. Tevafakayı anlamını bilmiyorsun. Çekiyoruz bak. Muzarisi yetevafaku. Tevafuk. Bakın tevafuk eseri e, ne çıktı arkadaşlar karşımıza? Tevafuk tanıdık çıktı değil mi? Tevafuk, mutevafikun, mutevafekun şeklinde. Mesela temayelin anlamını e, bilmiyoruz. Bakın temayele yetemayelu temayülün. Temayül. Değil mi? Siyasi partiler mesela temayül yoklamaları yaptı. Oy oranları nasıl filan. Değil mi? Temayül. Tefahara mesela. Tefahara övündü. Yetefaharu, tefahur, tefahar. Tenasebe mesela. Tenasebenin anlamını bilmiyorsunuz. Çektiğinizde bir yerde mutlaka tenasebe, yetenasebu, tenasubun. Sanki tenasüp bir yerden bize tanıdık geliyor. Tenasep, mutenasip. Gerçi biz daha çok münasibi kullanıyoruz müfaale babındaki ama bu mütenasip de e, aslında kullanılıyor. Çok yaygın olmasa da. Tenavele yemek yedi aldı anlamında. Tenavele yetenavelu tenavulun.
Tenavel mutenavilun şeklinde. Mesela cehile cahil oldu. Tecahele yetecahelu tecahulun mastarı bak. Tecaheleyi bilmesek bile tecahül arif sanatından, edebiyattan bunu bilebiliyoruz. Teşaara, teşaur, şairlik taslama. Merida hasta oldu. Temarada hastaymış gibi davrandı. Temarada yetemaradu temaruz. Tegafele gafil oldu. Yetegafelu tegafulun. Bu da mastar arkadaşlar. Mesela tesadefenin anlamını bilmiyorsunuz. Sadefe, tesadefe. Ee, neymiş arkadaşlar? Tesadefe, yetesadefu, tesadüf. Bakın tesadüfe. Bakın mastarı tanıdık çıktı. Mesela tedavelenin anlamını da bilmiyorsunuz. Tedavele, yetedavelu, tedavül. Tedavülde olmak değil mi? Tedavüldeki para. Yani tedavülde olan, elden ele dolaşan e, anlamında. Mesela tedayene. Dayene birine borç vermek. Tedayene bu da borçlandı e, anlamında e, oluyor arkadaşlar. Tedayene, yetedayenu, tedayunun, tedayen, mutedayinun şeklinde. Mesela bir de tenafese var. Tenafese, yetenafesu, tenafus. Te, tenafes, mutenafisun e, şeklinde ismi faili de o şekilde gelmesi. Tecavüze, yetecavezu, tecavüzun, tecavüz, mütecaviz. Mütecaviz tavırları. Mesela tedava. Tedavanın anlamını bilmiyorsunuz. Bakın tedava, yetedava, tedavin. Bu illetli fiillerde de bu şekilde arkadaşlar. Bakın tedava, yetedava, tedavin. Aslında tedavi sonundaki ya düşmüş ya da tedaviyen ya da elif lam getirirsek şu sonundaki ya yine gelmiş olur. İsmi mankus olduğu için sonundaki ya düşmüş oldu. Emir tedave sonundaki illet harfi düşüyor. Cezim alameti olaraktan. İsmi faili mutedavin ya da elif lam getirirsek başına mutedavi olur. El mutedavi bu şekilde, bu ismi mankus olduğu için buradaki ya düştü ama elif lam gelince o da gelmiş oldu. Mesela teala yeteala tealin. Burada da aynı şekilde tealiyen ya da eta, mutealin ya da el muteali şeklinde geliyor. Mesela neca tenaca şeklinde birbirine fısıldayıp sırlar söylemek anlamı. Tenaca, yetenaca, tenacin, mutenaci şeklinde. Bu baptaki bazı fiillerin anlamlarını da tekrar edelim. E, dersimizin sonuna doğru yaklaşırken terakeme birikmek, toplanmak anlamında, teşarake ortaklaşmak, Anlam tesadem çarpışmak, tesademe, teavene yardımlaşma, tekamül, tezayede, tenakasa, tezayede artma, tenakasa noksanlaşma, eksilme, temayele meyletme, tefahara övünme, tenasebe yetenasebu tenasub, tenavele yeme, tecavüze yetecavezu, tecahele yetecahelu tecahül, teşaur şairlik taslama, temaraza hasta gibi davranma, tegafele bilmezlikten gelme, tecavüze haddi aşma, tecahele, teşaara, temaraza, tegafele, tekaade emekli oldu, tedayene borçlandı. Anlam. Mesela dayene borç verdi birine, tedayene borçlandı e, anlamında. Mesela yine burada kaade mesela oturdu ama tekaade emekli oldu. Yani kaade oturdu bir defa ama tekaade yani emekli oldu. Anlamda ne kadar artışa e, sebep olmuş oluyor. Tedayene borçlandı demiştik. Devaun ilaç, e, tedava tedavi olmak. Aslında de, deva ilaç, tedava ilaçlanmak. E, ilaç etmek kendisine, e, ilaçlanmak, ilaç kullanmak anlamında tedava, tedaviyen e, şeklinde. Bakın ikisi burada e, görmek istersek. Tedava mazisi, tedaviyen bu da e, mastarı oluyor. Türkçe'de kullandığımız e, kelime. Mesela dava, mudava, tedavi etmek, e, ilaçlamak e, anlamında. E, ama tedava o da tedavi görmek anlamında. Teata el uzatmak, teala yücelmek, tesakata düştü mesela. Cezebe çekmek, tecazebe birbirini çekme e, anlamında. Senede mesela dayanmak, tesanüt e, karşılıklı dayanma, dayanışma içerisinde olma. Mesela devele işte geçmek, değişmek anlamında. Tedavül elden ele dolaşma anlamında. Vezine e, vezin, ölçü, ağırlık anlamında. Tevazün dengelenme, terazi değil mi? E, vada'a bir şeyi doğru yere koymak. Tevada'a alçak gönüllü olmak. Aslında haddini bilmek, yerini yurdunu bilmek e, anlamında. Bak ne güzel anlam e, çıkmış. Vasafe, tevasafe, tekâthür çoğalma, akabe takip etti, teakub takip etme, muteakip bak ismi faili de onu da unutmuyoruz. Tenafese yarıştı, mutenafisu e, o da ismi faili olmuş oluyor. Böyle bolca örnekler verdik. Evet, ayetlerden ve hadislerden de tadımlık birkaç örnek vererek bu tefaül babını tamamlayalım. Tefaül babına bakın, tekâsür.
Elhâkumut tekâthur. Hatta tekâthur surenin ismi de olmuş bu kelime tekâthur. Estağfirullah. Ve teâvenu alel birri ve takva. İyilik ve takvada yarışın. Teavenu emiri bak. Ve la teavenu yarışmayın. Aslında bu ve la teteavenu olacaktı değil mi? Alel ismi vel udvan. Günahta ve düşmanlıkta yarışmayın e, şeklinde. Demek ki bazı durumlarda buradaki T harfi düşebiliyormuş. Ve la teteavenu demedi iki tane. Ve la teavenu şeklinde kullanılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ tedâyentum bideynin ilâ ecelin musemmen fektubu. Ey iman edenler, belli bir süreye kadar borçlandığınız zaman fektubuhu, onu yazın. Tedâyene borçlanmak değil mi? Ve fî zâlike felyetenâfesil mutenâfisûn. Felyetenâfes yarışsın. El mutenâfisun. Yarışacaklarsa bunda yarışsın. Yarışacak olanlar diyor. Yete tenafese fiilinin muzarisi emir şeklinde gelmiş. Mutenafisu bu da ismi faili cemi şeklinde gelmiş. Bir de hadisi şeriften örnek verelim. وَلَا تَحَاسَدُوا وَلَا تَنَاجَشُوا وَلَا تَبَاغَضُوا وَلَا تَدَابَرُوا. Evet, burada da e, dört tane örneğini görüyoruz. Tehasedu, tenaceşu, ve la tebâgadu, tedâberu e, fiilleri tefaül babına örnekler. Tehasedu, hasetleşmeyin birbirinizle. Tenaceşu, işte satın alma niyetinde olmadan işte malın fiyatını e, artırmayın. O şekilde. Ve la tebâgadu, bagada e, buğuzlaşmayın, birbirinize buğz etmeyin. Ve la tedâberu, o da birbirinize sırt çevirmeyin anlamında. Bu teteavenu'da bahsettiğimiz şey burada da var arkadaşlar. Aslında ve la tetehasedu, tetenaceşu, tete ama T'ler e, düşmüş oradaki bir tane T. Tefaül babıyla ilgili ayet ve hadislerden daha birçok örnek bulmak tabii ki mümkün. Evet, bu dersimizde tefaül babını işledik, anlattık. Tefaül babı sekizinci sırada burada. Bir, bundan sonraki dersimizde sülasi fiile üç harf eklenerekten, üç harfli fiile üç harf eklenerekten oluşturulan südasi altı harfli fiillerden istifal babından devam edeceğiz. Bu dersimiz bitmiştir. Ma'asselame.